Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni arkadaşlar. Arkadaşlar bugün eczane yapacağız. Arkadaşlar hastane olur da eczane olmaz mı? Diyelim doktor reçete yazdı. Biz nereden bulacağız bu ilacı arkadaşlar? Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Ama bir duyurum olacak. Duyuru değil de bir şey söyleyeceğim başlamadan önce. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak nereye yapacağımızı seçmeliyiz. Hastaneye yakın bir yer olsun bence. Hemen önünde de olabilir, hemen karşısında da olabilir. Bakın şu evi kırmak istemiyorum. Bakın bu evi kırmayacağım arkadaşlar. Perşembe günü geldiğinde bakın ne zaman? Bugün pazartesi. Arkadaşlar 2-3 gün sonra bu ismi kıracağım ve yenisini ekleyeceğim. Bakalım kim kanalıma abone olup like atmış. Ona bakacağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi hemen yeri seçelim. Arkadaşlar. Şimdi nereye olsa bu evi kırmamız lazım bence arkadaşlar. Bu ev çok büyük bir yer kapladı. O yüzden bu evi kırmak zorundayım. Ya da kırmayacağım ya. Ne olacak ki arkadaşlar? Şöyle boş bir yer bulduk işte. Hastaneye de yakın. 2 adımlık bir yer. 2 adımlık değil de birkaç adımlık bir yer. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk olarak eczaneyi yapmak için lazım olan malzemeler. Hemen şuradan şunu alalım. Şaka yapıyorum, şaka bu tabii ki de böyle olmayacağım. Arkadaşlar şimdi ilk olarak bundan lazım. Sonra arkadaşlar şundan lazım. Şu böyle blok. Bakalım. Evet arkadaşlar sonra bakalım başka ne yapabiliriz. Kırmızı blok lazım. Ve ilaç sonradan koyacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak buraya inip nasıl görünüşünü hemen aklımda canlandırayım. Tamam. Şimdi bana birkaç malzeme daha lazım içini yapmak için. Şöyle. Evet arkadaşlar. Sonra bunu almam lazım. Sonra ne lazım için yapmak için? Burada bu lazım arkadaşlar. Ve bakalım. Lazım. Arkadaşlar şimdi yok ya, zaten fazla bir şey lazım değil. İçini yapmak için sandık lazım. Bu kadar yani. Bir de şuradan arkadaşlar Üf, bir şey yapma arkadaşlar, fazla bir şey de almayalım. Tamam, bu kadar yeterli. Kapı da alalım, bitti. Heh. Buraya da kapı aldık. Arkadaşlar şimdi bu boş yere hemen şöyle nasıl, tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle ben yapayım. Arkadaşlar sonra geleyim. Şöyle şuraya. Ne kadar uzaklıkta? Yok yok. Daha bunun arkası var. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar sizce bu bina güzel oldu mu? Bakın hemen göstereyim önden. Bu gökdelen güzel oldu mu arkadaşlar? 10 katlı kocaman bir gökdelen. Şurası kırılmış. Sonra düzeltirim arkadaşlar burayı. Tren yolu yapmışlar buraya. Evet arkadaşlar, burası da en sonuncu katı için tamamen yaptım. Hadi bakalım ben aşağı. Uy, düştüm. Nasıl düştüm ama. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi devam edelim biz yapmaya. Arkadaşlar kanalını çekmemi ya da Çınar'la çekmemi istiyorsanız like atın, kanalına abone olun. Onlarla çektiğim videolar bakalım daha beğenilecek mi beğenilmeyecek mi bilmiyorum. Ben hiç konuşmadan devam edeyim. Hemen arkadaşlar. Hop. Tamam. Şimdi şuraya bir blok uzunluğu daha ve tamam. Şimdi buraya aynısını yapmak lazım. Hemen şuraya güzel olacak diye tahmin ediyorum ben. Arkadaşlar yorum yazmıyorsunuz bu arada. Lütfen yorum yazın, like atın. Bakalım en sevdiğiniz evi yorumlara yazın arkadaşlar. Birkaç video öncesinde göstermiştim arkadaşlar. Videolarıma bakarsanız görürsünüz. Şimdi bunun tavanını şu renkte yapacağım arkadaşlar. Bir de cam lazım bana, cam. Arkadaşlar çıkalım, camlardan lazım. Cam değil cam bu arada. Şimdi şunu şöyle koy koy koy. Hızlıca yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar siz videoyu duraklatarak da izleyebilirsiniz yapmak istiyorsanız. Çünkü ben şimdi anlatacak vakit olmadığı için. Ama isterseniz yapabilirim. Ev yaparken ya da böyle iş yerleri yaparken arkadaşlar isterseniz anlatabilirim. Siz yeter ki isteyin, yorumlara yazın arkadaşlar.
Hemen şunu da koydum. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle hemen şunu da şöyle yaptık mı? Tamam. Şimdi buradan şurayı kapatacağım. Yok ha, burayı değil. Şurası açık kalacak arkadaşlar. Şurayı kapatacağım. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi diğer arkasını yapalım hemen. Arkasını direkt kapatacağım çünkü burada görünecek bir şey yok. Hemen arkadaşlar orayı da kapatalım. Şunu kır. Hop hop hop. Koy koy koy. Hızlı yapıyorum çünkü arkadaşlar zamanımız yetsin diye. Belki size için yapmayı da gösteririm. Zamanımız yeterse. Şu andan bile 7 dakika oldu. Aa, burayı şey yapmayacaktık. Hop, kır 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 kır. Kır, tamam. Şimdi arkadaşlar şunu şuradan alalım. Şöyle kır bunu. Tamam tamam. Şimdi arkadaşlar şunu şuradan şöyle yapalım. Tamam. Neredeyse oldu gibi. Bunu kıracağız şimdi. Aa, ha tamam. Hemen arkadaşlar hemen şuradan devam devam devam. Tamam. Şimdi buradan bir kat. Bu üstten de iki kat arkadaşlar. Evet yaptım. Şimdi hemen camları ekleyelim. Sonra önünü yaparım. Önce şurayı da düzeltelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bence önünü de yapalım hemen. Şöyle. Arkadaşlar şimdi şöyle koydum bu. Bu kadar yükseklik yeter. Arkadaşlar kapı böyle olsun daha iyi. Sadece şuraya da iki kat. Şuraya da iki kat arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle yaptım. Şuradan da şöyle yaptık mı tamamdır. Evet arkadaşlar buraya iki kapı değil de nasıl olacak şimdi bu? Arkadaşlar tek kapı yapmak zorundayız o zaman. Tek kapı yapmak zorundayız. Şöyle olacak. Hop içini yapalım hemen. Şimdi hemen şuradan arkadaşlar camları eklemeye başlayalım. Evet arkadaşlar hemen şuradan zıplayalım. İlk arkadaşlar üstünü yapmak yerine altını yapıyorum. Çünkü altını yapmak daha zor oluyor. Evet arkadaşlar şimdi şuradan koydum bu tamam. Zamanımız da yetti ha. 11 dakikalık video oldu.
Arkadaşlar daha güzel videoları çekmemi istiyorsanız like atıp kanala abone olun bakın. Hemen arkadaşlar şurada koydum, tamam. Bunu da koydum. Evet, şimdi içeri yapacağım arkadaşlar. Evet, çok heyecanlıyım ya. Şuraya cam yapmayacağız. Burayı kıralım. Buraya cam yapmayacağız. Hemen arkadaşlar şurayı şöyle kapatalım. Buraya da ilaçları dolduracağız. Şimdi arkadaşlar şuraya şöyle şunu koyacağım. Şimdi bunları kıralım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar hemen şuna şöyle dolduralım. Arkadaşlar arkadan ses geliyor. Pardon çünkü evde kalmak zorundayız. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz zaten koronavirüs yüzünden evlerde kalmak zorundayız. Aile içinde de yapıyorum bunu. Başka bir yer yok. Evet arkadaşlar şunu da yaptım. Tamam, şimdi arkadaşlar buradan bana bir ışık lazım. Lazım olmayan malzemelerden birisini götüreceğim. Kapı tabii ki de. Hemen şuradan arkadaşlar yüksek yerden şöyle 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 ve şöyle yapacağım arkadaşlar. Koydum, tamam. Şimdi tamam. Şimdi arkadaşlar acaba arkadaşlar bu kadar sıkışık olmasa mı? Evet, bu kadar sıkışık olmasın. Şöyle olsun direkt kapısının girişinde. Hemen arkadaşlar şu ikisini de dolduralım. Tamamdır. Hemen şunu da kırdım. Hemen şunu da koyalım. Ay, yanlış koyduk. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunları ekleyeceğim. Şöyle ikili ikili yapın arkadaşlar. Yapıyorsunuz. İkili ikili yapın, çok güzel olacak. Hop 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 hop. Şunu şöyle kıralım arkadaşlar. Hop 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 hop. Şuradan. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şuradan ilaçları almaya başlayacağım.
Arkadaşlar ilaç olarak bunu kullanalım. Ben arkadaşlar ilaçları doldurup hemen geleyim. Evet arkadaşlar, sonunda bitirdim. Eczane böyle oldu. İçine böyle birkaç tane masa ekledim. Bir iki tane. İki kişilik. Burada da arkadaşlar ilaçları koydum. Burada da saat var. Arkadaşlar gece gündüz oldu, hatta gece olmaya başladı. Böyle oldu arkadaşlar eczane. Şurada da sandıkları doldurdum ben. Aslında buraya yapacaktım ama buraya daha mantıklı olur gibi geldi. Burada ilaçlarımızın hepsi var arkadaşlar. Hop, hepsi bu kadar arkadaşlar. Videoyu arkadaşlar bu kadar video. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hemen dıştan da göstereyim arkadaşlar. Bay bay.